Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda General Mobile G310 yani gm21 telefona format atacağız. Niye format atacağız arkadaşlar? Telefona şifre konulmuş. Şifre hatırlanmıyor. Şifre ne olduğu bilinmiyor. Bu iş telefona format atacağız. Format atarak telefon şifresini kaldıracağız. Ne yapmamız gerekiyor bunun için? Bu için telefonu önce kapatıyoruz arkadaşlar. Telefon kapalı olacak. Telefonu kapat diyoruz. Telefon kapansın. Yalnız arkadaşlar bu işlemde telefonda ne kadar bilginiz varsa hepsi silinecektir. Yani kısacası telefon fabrika ayarlarına dönecektir. Şimdi telefonu kapattıktan sonra ses yükseltme, açma kapama tuşlarına aynı anda basıyoruz. Ses yükseltme, açma kapama tuşlarına aynı anda basıyoruz. General yazısı geldiği zaman geldi, power tuşunu bırakıyoruz. Ses yükseltme basmaya devam ediyoruz. Ta ki format menüsü açılana kadar. Evet, şu menü açıldı. Tuşları bırakıyoruz. Çince bir menü çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Yani General Mobile. Türk malı sonuçta ama niye Çince yazılar çıkıyor? Anlam vermiş değilim. Büyük ihtimalle yazılımını Çinler yapıyor herhalde. Şimdi en alta iniyoruz arkadaşlar. Burada en alta iniyoruz. En alta indikten sonra açma kapama tuşuna bir sefer basıyoruz. Ses yükseltme olabilir mi? Yok. Açma kapama tuşuna basıyoruz bir sefer. Ve telefona şu an format atıyoruz arkadaşlar. Yani telefon formatlanacak. İçindeki bütün bilgileri silecek. Ve telefondaki şifreyi de silecektir. Yalnız arkadaşlar telefonda daha önceden kullanmış olduğunuz Gmail hesabınız varsa ve şifreniz varsa telefonun kurulumuna devam edebilmemiz için ileriki aşamalarda telefon kurulumuna devam edebilmemiz için sizden telefona yüklü olan Google hesabının şifresini isteyecektir. Eğer bunu hatırlayamazsanız bu kurulumdan ileri gidemezsiniz. O zaman FRP işlemi dediğimiz Google hesabını kaldırma işlemini uygulayacağız. Ama önce bir format atsın telefona. Bir bakalım telefonda Google hesabı var mı yok mu ona bakalım. Google hesabı yoksa zaten kurulumumuz devam edecektir. Sonuna kadar gidecektir. Ama Google hesabı varsa içinde ve şifresini hatırlamıyorsa müşterimiz, o zaman ne yapacağız? O zaman ayrıca Google hesabını kaldırma işini de uygulayacağız. Sabırlı olun. Telefon açılması biraz sürebilir, bir 5 dakika kadar.
Evet, şu menü açıldı arkadaşlar. Şimdi kuruluma Türkçe devam edeceğiz. Tabi siz istediğiniz dilde devam edebilirsiniz. Ben Türkçe seçeceğim buradan. Türkçeyi seçtim. Başla diyorum. Sim kart ve mobil ağı atla diyelim şimdilik. Sim kartı takmayalım şimdilik. Wi-Fi ağına bağlanacağız. Evet, Wi-Fi ağımız geldi. Wi-Fi ağına bağlanıyoruz buradan. Buradan Wi-Fi şifremizi girelim. Şifremizi Wi-Fi şifresine girdikten sonra bağlan diyelim. Wi-Fi'ye bağlanıyor şu an. Arkadaşlar böyle bir sorunlarla karşılaşmamak için neyse bir devam etsin. Ne demek istediğimi anlatabileceğim ben. Evet, bu menü açıldı arkadaşlar. Bilgiler kopyalansın mı? Kopyalama şimdilik. Atlama yapalım buradan. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şifreyi kaldıramadık. Nedeni telefonda bir Google hesabı var. Şurada görüldüğü gibi. Bunun yerine Google hesabınızı kullanın diyor. Tabi Google hesabını da hatırlamıyor müşterimiz. Hem Google hesabının şifresini bilmiyor, hem kullanıcı adını bilmiyor, bir de telefon şifresini hatırlamıyor. Şimdi bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Eğer Google hesabını bilmiş olsaydı Google hesabıyla giriş yapıp şifremize girdikten sonra kuruluma kaldığımız yerden devam edecektik. Şimdi ne yapacağız? Google hesabını kaldıracağız. Bunun için geri gelelim. Başa kadar geri gelelim. Acil buradan ana menüye geldikten sonra acil arama düğmesi var. Şuraya tıklıyoruz. Acil durum bilgisi. İki sefer tıklıyoruz. Şuradan kalem işareti var. Kalem işaretine tıklıyoruz. Burada isim var gördüğünüz gibi. İsmi tıklıyoruz. Şuradan şu resmi tıklıyoruz. Resim çek diyoruz. Resim çek dedikten sonra arkadaşlar sol üstte şurada 3 nokta. Buraya tıklıyoruz. Fotoğrafların üzerine gelip basılı tutuyoruz. Basılı tutuyoruz. Şu menü çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Bu bölümden izinler kısmı var. İzinlere geliyoruz. İzinlerden kişilere geliyoruz. Buradan şuraya geliyoruz. Bu izne sahip tüm uygulamaları göster kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Şurada işte sağ üstte 3 nokta yeri var arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz. Sisteme ait olanları göster diyoruz. Tıklıyoruz. Şuraya arama tuşu var ya. Şu aramayı tıklıyoruz.
Buraya ayarlar yazalım. Ayarlar yazıp ara diyoruz ve en aşağı iniyoruz arkadaşlar. En aşağı indiğimiz zaman ayarlar kısmı var şu. Ayarlar, uygulamalar bilgisi. Buraya tıklıyoruz. Şurada aç işareti var. Açı tıklıyoruz. Akıllı desteklini bulacağız. Akıllı destekli nerede? Akıllı destekli nerede? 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 Şurada. Akıllı destek kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Erişebilirlik nerede? Erişebilirlik şurada. Erişebilirliği tıklıyoruz. Erişebilirlik menüsünden nerede iniyoruz? Buradan. Erişebilirlik menüsü nerede? Erişebilirlik menüsü şurada. Erişebilirlik menüsü var. Erişebilirlik menüsünü tıklıyoruz. Şuraya tık koyuyoruz. Yani erişebilirlik menüsünün kısa yolu gözüksün. Burayı aktif ediyoruz. Çıkan uygulamaya evet diyoruz. Anladım diyoruz. Geri geliyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Bir sefer daha geri geliyoruz. Yani ayarlar kısmına geri geliyoruz. Buradan uygulama bildirimlerini bulacağız. Uygulama bildirimleri şurada arkadaşlar. Uygulama bildirimleri tıklıyoruz. Uygulama bilgisi var. Uygulama bilgilerini yine tıkladık buradan. Şu üç noktaya tıklıyoruz. Sisteme ait olanları göster diyoruz. Android kurulumu. Şu saat şeklinde yuvarlak olan Android kurulumu. Buraya tıklıyoruz. Ve durmaya zorlaya tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra devre dışı bırakacağız arkadaşlar. Unutmayın. Devre dışı da bıraktık. Uygulamayı devre dışı bıraktık. Geri geliyoruz bir sefer arkadaşlar. Geri geldikten sonra Android kurulumu. Şu. Android kurulumunu tıklıyoruz. Durmaya zorlayı tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Yine bir sefer geri geliyoruz. Geri geldikten şuradan arama çubuğu var. Arama çubuğuna tıklıyoruz bir sefer. Buraya Play yazıyoruz. Yani Play Market, Play Store, Play izinleri yani şu. Google Play hizmetleri var. Google Play hizmetlerine tıklıyoruz. Play hizmetlerinden arkadaşlar durmaya zorlayı tıklıyoruz bir sefer. Tamam diyoruz. Sonra devre dışı bırakıyoruz. Devre dışı bırakıyoruz. Uygulama devre dışı bırak. Evet diyoruz. Şimdi ana ekrana geri dönüyoruz. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Başa gelene kadar geri gelmeye devam ediyoruz arkadaşlar burada. Geri gel.
Buradan da yine geri geliyoruz. Ve kurulumumuza devam ediyoruz. Başlatı tıklıyoruz şimdi. Mobil ağa bağlanın diyor burada. Burada mobil ağa bağlan dediği zaman burada sim kartı takıyoruz arkadaşlar telefona. Telefona sim kartı takıyoruz burada. Sim kartı takmazsak kuruluma devam edemeyiz. Sim kartı takıp devam ediyoruz şu an. Sim kartı bağlanıyor şimdilik. Güncelleme denetliyor şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güncelleme gidip geliyor, bir saniye bekleyin diyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada şu talkback işareti var. Bir sefer tıklıyoruz. Asistan kısmı var. Asistanı tıkla diyoruz. Çıkmadı. Bir daha deneyelim. Evet, çıktı şu. Google Play hizmetleri hatası verdi bize burada gördüğünüz gibi. Google Play hizmetleri hatası verdiği zaman buradan Play hizmetleri aktif edeceğiz tekrar. Ayarlar diyoruz. Buradan etkinleştir diyoruz. Bir önce devre dışı bırakmıştık ya. Şimdi etkinleştiriyoruz. Geri geliyoruz. Şu çıktı. Bir sefer geri tıklıyoruz. Bekliyoruz. Şart daha fazla diyoruz. Kabul et diyoruz. Ekran şifresi belirlemek istiyor musunuz diyor. Hayır, şimdilik belirlemek istemiyorum. Atla diyorum. Yine atla diyorum. Ekran şifresini belirlemek istemiyorum. Sonra ve telefonumuz açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Telefon açıldıktan sonra arkadaşlar telefona format atalım. Ayarlar. Önce bir hesaplara bakalım. Telefonumuzda hesap var mı yok mu? Hesaplara gelelim. Hesap eklediğim zaman gördüğünüz gibi telefonda hesap yok. Ne yapacağız buradan? Buradan telefona format atalım. Temiz kurulum olması açısından. Ne olur ne olmaz. Nerede format atıyorduk burada? Her telefonun Android sürümüne bağlı, marka modeline bağlı olarak ayarları değişkenliği gösterdiği için tam olarak nerede olduğunu bilemeyeceğim. Arayı bulacağım şimdi neredeyse. Ayarlar nerede olabilir? Sistemde olabilir büyük ihtimalle. Yedekleme gelişmiş. Sıfırlama seçenekleri. Evet, buradaymış. Tüm verileri fabrika ayarlarına sıfırla diyoruz. Tamam diyoruz. Tüm verileri sil diyoruz. Verileri sil diyoruz. Ve şu an telefona tekrar format atıyor arkadaşlar. Temiz bir kurulum olacak. Arkadaşlar bu tür sıkıntılar yaşamamak için telefonlarda Google hesabı oluşturduğunuz zaman mutlaka Google hesabınızı ve şifrenizi bilin. Bilmediği zaman size böyle sıkıntılar yaratabiliyor. Normalde bu uygulamayı telefoncuya gidip yaptırdığınız zaman, bu işlemi yaptırdığınız zaman, yani Google hesabını kaldırmak istediğiniz zaman 200 liradan aşağı yapamazsınız arkadaşlar. Bunun için mutlaka her zaman için Google hesabı oluştururken hatırlamamızda ve şifresini bilmemizde fayda olacaktır.
Şu an telefona format atıyor. Her şeyi siliyor. Dilimizi Türkçe seçelim. Türkçe. Başla diyorum. Çevrim dışı kur diyelim. Şimdi Wi-Fi'ye bağlamak istemiyorum bir saat. Devam. Diğer. Diğer. Kabul ediyor şartları. Şifre oluşturursun mu? Oluşturmasın şimdilik. Atla diyoruz. Yine de atlansın. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. İşlem bu kadar. Arkadaşlar, videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.